Hüseyin Bey. Gel.
Kemik. Kemik bir araba hadi.
Ulan şuna bak ya.
Ulan.
Ya.
Bin araba.
Sen
Bırak araba. Bırak hadi.
Gel.
Alın lan alın alın. Allah'ını seversen alın lan.
Ya onu almıyoruz.
Eğer sizler şurada insansanız, eğer
Yardımcı yardımcı olalım sana.
Ben de varım burada ya.
alanında doğmuşlar erkek gibi, eğer bana burada çok al.
Gel Hüseyin. Hadi.
Ne?
Hüseyin Bey gel.
Yaz yaz.
Kemik.
Gel.
Yazacak bir şey yok, hadi gel.
Kemik.
Geç lan geç geç geç.
Kemik. Bin arabaya bin.
Bak.
Bak zorluk çıkarma gel.
Bana el yapma.
Zorluk çıkarma bize. Zorluk çıkarma. Görevimizi yapıyoruz. Anladın mı?
Sen ne yapacaksın bana? Sen ne
Tamam gel, sana bir şey yaptı
Ya alıp
yapacaksın bana ya?
yok gel.
götürürüm ben seni. Ne yapacağım?
Hayır, sen ne yapacaksın?
Tamam gel.
Tamam mı?
Tamam, gidiyorum ya.
Al ben al. Tamam.
Gel bakacağız zaten ya.
Yardımcı olun. Yardımcı olun.
Bir dakika dur.
Kemik benim ya.
Tamam gel.
Hayret bir şey ya. Gel beraber hadi.
Hayır, sen...
Kemik benim.
Tamam bırak.
Bin sen arabaya. Kemik benim ya. Binsene sen arabaya. Bin. Abiler. Ha. Bin sen. Herkes keyfini bırakın. Koskoca adamsın. Bunlar da kardeşim hepsi ya.
Sen şey yap da arabayı.
Abi karayolun
Araba şeyle mi çalışıyor?
Birini alabiliyorsa alın.
Tamam o gelsin. Abicim bakacağım mı?
Arabalarını alın.
Abicim bırakacağım.
Arabayı tamam buraya çekelim.
Sen beraber git de.
Karayollarına. Yok. Arabayı da ne? Alacağım abi, karayollarına çekeceğim işte ya. Ya tamam karayollarına çekeceğim. Hadi.
Ya bir dakika ya, saat ya.
Gel gel gel.
Allah Allah.
Hemşerim gel tamam. Hüseyin Bey gel.
Tamam niye geliyorsun? Tamam ben de araban ya. Gitsene sen arabaya.
Beraber geliyor işte.
Tamam alacak araba gel, sıkıntı yok gel.
Hayret bir şey. Semih ben de araba. Hadi. Tamam beni. Allah ya.
Ya bir şey ya.
Tamam. Hadi buradan hadi yürü. Sen fotoğraf getireceğiz. Al götür al. Bunu çekelim araba. Karayollarını şey yaparsın tamam.